Merhabalar, Elvan ve Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere akşam sefası bitkisinin bakımı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Akşam sefası bitkisi akşamları çiçeklerini açan, sabaha karşı çiçekleri solan ve hafif ve hoş bir kokusu olan, genelde açmaya yakın olarak gördüğünüzde alırsınız kokusunu. O zaman hoş bir koku salan çok tatlı bir çiçektir. Balkonda, saksıda, ayrıyetten bahçenizde de çok rahat yetiştirebileceğiniz kolay bakım olan bir bitkidir. Gördüğünüz gibi sarı, pembe ve ebruli renkleri var. Bu bitki ayrı ayrı köklerden oluşmuyor. Biz bunu yere diktik bahçemizde ve gelişimi çok güzel oldu. Aynı zamanda sarı ve pembe bu bitkinin farklı dallarından oluşan bir şey değil. Aynı çiçeğin barındırdığı bir renk. Biraz önce de gösterdiğim gibi ebruli rengini de gördünüz. Yani bir çiçek besliyorsunuz ve iki farklı tonda çiçekler açıyor. Akşam üzeri açmaya başladığında cidden çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Öğle araları direkt güneş aldığında çiçeklerini kapatıyor. Akşam sefası bitkisi genel olarak bakımı çok kolay bir bitkidir. İlkbahar başlarında diktiğinizde, tohumları toprağa diktiğinizde kısa sürede yeşerir ve boyu 1 metreye yakın kadar uzar. Ve bu saatten sonra da artık eğer gölgede değilse, gölgede gelişimi çok güzel gelişir ama güneş alan bir yere konumlandırdığınızda bol bol yaz sonuna kadar çiçeklerini görmeniz mümkün. Eğer kış ayları ılık geçen bir yerdeyseniz, kış aylarında da çiçek soğuğa dayanıklı ama çok fazla çiçek göremezsiniz üzerinde. O yüzden genelde kış ayları giriminde bu çiçek köklerinden köklenir ve tohumları alınır. Tohumları Mart başı gibi ekilir. Yaz boyunca da bu şekilde çok güzel bir görsel olarak bizlere kendini sunar. Akşam sefası bitkisini balkonunuzda saksıda yetiştirecekseniz su drenajının iyi olması lazım. Çünkü çok sulandığında çürüyebilecek köklere sahiptir. Ayrıyetten eğer yere dikiyorsanız da çok sulamamaya dikkat edin. Azar azar ama sık sulayabilirsiniz. Kuraklığa dayanıklı bir çiçek ama yine de dallarını soldurmamaya dikkat edin. Çünkü solduktan sonra tekrar eski formuna kavuşması çok zor oluyor. Ama hani unuttunuz diyelim ki yaz günlerinde sıcak bir yerde yaşıyorsanız o zaman da hemen böyle ölen bir çiçek değil yani. Kolay kolay ölmüyor. Ve tohumları tohum çok fazla tohum yapıyor. Her dökülen tohum da eğer dokunmadığınız sürece önümüzdeki sene tekrar bahar aylarında çimleniyor ya da topladığınız bir serin bir yerde muhafaza ettiğinizde Mart ayında ektiğinizde tohumlarda neredeyse kayıp yaşanmıyor. Bütün tohumlar çimleniyor. Bu yüzden bakımı çok kolay. Görsel olarak da çok güzel. Çalı formunda bir bitki ve çok da güzel oluyor. Bahçelerde çok yakışan bir çiçek. Yine akşam sefası olarak bilinen bu bitki alternatif tıpta da çok kullanılan bir bitkiymiş. Ben de yeni öğrendim bunu araştırma yaparken. Bu yüzden de faydalı bitkiler, şifalı bitkiler içerisinde yer almaktaymış.
Eğer yerde yetiştiriliyorsa kış aylarına doğru dalların, köklerin temizlenmesi lazım topraktan. Çünkü çürüme yaptığında o toprağı mahvetmesini istemeyiz hiçbirimiz. Ama saksılarda böyle bir durum söz konusu değil. Her çiçekte olduğu gibi bu çiçeğimizi de öğlen saatlerinde sulamamalıyız. Ya sabah ya da akşam saatlerinde suladığımızda su sıcaklığı çünkü bu çiçekte de çok önemli. Çiçeğin solmasını istemiyorsak eğer sabah ya da akşam saatlerinde suladığımızda çok da güzel bir form almasını sağlamış oluruz. Çok da güzel bir gelişim göstermiş olduğunu görürüz. Bu çiçekle ilgili başka merak ettiğiniz şeyler varsa mesajlar kısmında bana sorabilirsiniz. Yardımcı olurum çünkü yıllarca biz bahçemizde bu çiçeğe bakıyoruz. Bu yüzden anlatma gereksinimi duydum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Teşekkür ediyorum.